Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bol lezzetli ve bol kalorili bir video çekeceğiz birlikte. Amerika'yı geziyoruz, Texas'ı geziyoruz ve Texas'ın başkenti Austin'deyiz. Austin'den doğmuş, dünyaya mal olmuş ya da Amerika'ya mal olmuş, ya dünya çapında bilinen ya da Amerika'da bilinen fast food zincirlerini birlikte ziyaret edeceğiz. Menülerine göz atacağız, yemeklerini yiyeceğiz ve ne kadar olduğuna birlikte bakacağız. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bir sonraki videonun ne içerikli olmasını istiyorsanız aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Sabah şu anda kahvaltı zamanı, yeni kalktım. İlk videoyu çekmek için geldim. Çok açım. Hemen içeri giriyoruz ve içeride restorana, menüye, restoranın tarihine birlikte göz atıyoruz. Haydi bakalım içeride görüşürüz. Hoşça kalın. Yanımıza geldik. Torchy's Tacos. Benim vazgeçilmezim. Menüsü bu şekilde. Tortillası var, takosu var. Tortilla ile takoları isterseniz unlu alabiliyorsunuz. Yani undan yapılabiliyor, mısırdan yapılabiliyor, glutensiz olabiliyor. Ne isterseniz var. Sabah kahvaltısı için takolar var. Normal yumurta yapıyorlar. Benim favorim şurada Demokrat var. Onu deneyeceğim, size göstereceğim. Ve ondan sonra eşim de bir tane benim için seçecek. İlk ürünlerimiz geldi. Mısır unundan yapılıyor bu cips. Çok güzel. Yanında da böyle birden fazla peynirin karıştırılıp yapıldığı, içinde avokado, peynir, maydanoz var. Ve üstünde biraz da acı sos var. Buna da queso diyorlar. Chips and queso dediğiniz zaman böyle bir şey alıyorsunuz. Zaten soruyorlarsa chips and queso ister misiniz diye. Tadı çok güzel. Texas'taki yemek mutfakları o kadar büyük ki yani bir seferde video hazırlamak istemedim. Bu videoda size biraz daha böyle fast food tarzı içerik videosu olacak. Torchy's Tacos Texas'ta Austin'de doğmuş ve şu anda sadece iki üç tane eyalette var. Yani Amerika'nın her yerinde yiyemezsiniz. Texas'ta var, Colorado'da var, Arizona'da var, Oklahoma'da var. Yani buranın dışında iki üç tane eyalette var. Ama Texas'ta, Austin'de her yerde var. O yüzden bunu büyük bir ihtimalle sadece Texas'a gelirseniz yiyebilirsiniz. Diğer eyaletlere giderseniz birkaç tane eyalette bulabilirsiniz. Thank you. Thank you. Yemeğimiz geldi. Şimdi size biraz yemekleri göstereceğim. Burada böyle tandır tarzı uzun saatler pişen bir et var. Undan mı yoksa mısırdan mı? Tortillalar undan yapılma, mısır unundan yapılma. Avokado var. Uzun saatlerde pişen bir et var böyle tandırımsı, brisket diyorlar. Şöyle bir şey. Çok lezzetli. Onun yanında yine aynı şekilde bu demokrat oluyor. Bunun adı demokrat. Demokrat söylerseniz yine uzun saatler pişen bir et var. Çok lezzetli ama. Avokado ve çeşitli peynirler var içinde. Yanında küçük bir acı sosu var. Onun yanında eşim şöyle bir sipariş verdi. Peynirli bir tortilla siparişi verdi. Bunların hepsinin toplamı tiple birlikte, bahşişle birlikte otuz yedi dolar tuttu. Burada yiyoruz. Buradan sonra diğer mekana geçiyoruz. O da sürpriz olsun. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Sıradaki mekanımız benim geldiğim spor salonunun hemen yanında. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi P. Terry diye geçiyor. P. Terry iki bin beş yılında karı koca birlikte açıyorlar Austin'de ve şu anda Austin'de yaklaşık yirmiden fazla lokasyonu var ve Whataburger'la kapışır hale geldiler neredeyse. Başka eyaletlere de yakında açılırlar. Bekliyoruz çünkü çok hızlı büyüyor. Hamburgerleri ve milkshake'leriyle ünlü ve hamburgerlerinde şöyle bir durum var. yüzde yüz Black Angus beef kullanılıyor. Hormonsuz, antibiyotik free ve tamamen doğal besleniyorlar. Hiçbir şekilde ekstra kimyasal maddeyle beslenmiyor Anguslar. O yüzden burada hamburgerleri çok taze ve neredeyse günlük diye hatırlıyorum. Şimdi siparişi vereceğiz.
Hi, welcome back to P. Terry's. What can I get started for you today?
Hi, uh, can I get a veggie burger with cheese, please? And then one double cheeseburger uh, combo with bacon. One double chocolate milkshake small. That'll be all. Thank you.
You're welcome.
Siparişimizi verdik ve şimdi ürünlerimizi alacağız buradaki camdan. Nereye giderseniz gidin, Texas'ta P. Terry'nin bütün dükkanları, lokasyonları aynı şekilde dizayn edildi ve hiçbir zaman kaçırmazsınız nerede oldu göremedim diye. Bakalım nasıl lezzetli mi hamburgerleri birlikte karar vereceğiz. Ne kadar tuttu ürünümüz?
Toplam on sekiz dolar. Bir tane double cheeseburger menü var içinde. Kola ve patates dahil. Patatesler çok ince kesilmiş ve üstüne biraz derisi kalıyor. O şekilde meşhurlar. Ben de bir tane veggie burger, bir tane de double chocolate milkshake. Milkshake'leri çok meşhur. O yüzden denemek istedim. Normalde içmiyorum ama bugün böyle bir şey yapmak istedim. Denemek istedim.
Teşekkür ederiz. Yemeklerimizi aldık ve tadım yapmaya hazırız. Bu arabada bir tadım oluyor ama olsun. Güzel olacağına eminim. Bazen böyle de hoş oluyor. Biraz daha yerel oluyor.
Harika. Double chocolate böyle yoğun bir çikolata tadı var.
Güzel mi? Baya baya iyi. Fiyat performans olarak kesinlikle harika. Dolara da çevirseniz, rupiye de çevirseniz, Türk lirasını da çevirseniz, neye çevirirseniz çevirin. Bu her şeye on sekiz dolar verdi. on sekiz dolar gerçekten affordable. Çünkü P. Terry's'in hamburgerleri, menüleri aynı zamanda affordable olduğu için, yani alınabilir olduğu için de çok meşhur. Sıradaki lokasyonla devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sıradaki durağımıza geldik. Fakat buraya gelmeden önce bir saç tıraşı oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu durak Teksaslıların en gurur duyduğu ve on kişiden onunda ezbere söyleyeceği iki restorandan bir tanesi. Whataburger'a geldik. Efsane bir hikayesi var. Size biraz hikayesinden bahsedip ondan sonra içeriye girip tadımını birlikte yapacağız. Haydi bakalım içeri geçiyoruz. Karnım o kadar açtı ki siparişi verip oturduktan sonra size burayla ilgili bilgi vermek istedim. yetmiş yılı aşkın süre önce Herman Dobson diye bir maceracı ve girişimci bir adam var. Ve bu adamın aklına çılgın bir fikir geliyor. Diyor ki ben diyor öyle bir hamburger yapmalıyım ki iki ele sığmalı ve insanlar yedikten sonra ne burger ama demeli. Yani bu da İngilizcesi Whataburger oluyor. Böyle bir hamburger yapmalıyım diyor ve Texas'ın en güneyinde Corpus Christi'de bir dükkan açıyor. yetmiş yıl sonra Amerika'nın her yerinde franchise olan, Teksaslıların gurur duyduğu ve herkesin kendi adını bildiği gibi bildiği bir hamburger franchise haline geliyor ve bugün bu halini alıyor. Son derece ünlü, son derece güzel ve lezzetli hamburgerleri var. Siparişimizi verdik. Yemekler geldikten sonra yiyeceğiz ve size nasıl olduğu hakkında bilgi vereceğim. Yemekleri bekliyoruz şimdi. Siparişlerimiz geldi. Tabii ki de bunların hepsi benim değil. Eşimle paylaşacağım. Ama neler aldığımızı size göstereceğim. Burada bir hash brown'umuz var. Hash brown ne?
Patates.
Evet, yani patatesi kızartıyorlar değişik bir şekilde. Patates kızartmamız var. Hmm, çok iyi. Soğan halkamız var. Bayağı iyi. Bir adet böyle bacon double burger, cheeseburger var. Ondan sonra bir adet Whataburger hamburgerimiz var. Eşimin de bir tane tostu var.
Açabilirsin. Açabilirsin.
Şöyle gördüğünüz tost. Burası şu anda ikinci jenerasyona geçti. Babadan oğula geçti. İşletme çocuk şu anda üstlendi ve yapıyor. Bu ketçaplar kendi markaları. Kendi ketçaplarını üretiyorlar ve bayağı satıyor Amerika'da. Denedikten sonra, yedikten sonra yorumumu yapacağım. Haydi bakalım. Afiyet olsun bize. Yemeğimizi yedik. Hamburgerler çok büyüktü ama bir tane daha olsa iki tane daha yerdim. Bir hash brown, bir patates kızartması, bir soğan halkası, bir sandviç, iki hamburger, iki içecek. Toplamda otuz bir dolar tuttu vergiyle birlikte. Bence güzel bir fiyat, iyi bir fiyat. Bayağı şey söyledik çünkü ve burada üç dört insan doyar. Fiyat güzeldi, fiyat performans da güzeldi. Şimdi dışarı çıkacağız, ondan sonra yorum yap. İçerisi biraz kalabalık. Çok sesli konuşamıyorum. Çok da rahatsız etmek istemiyorum kimseyi. O yüzden dışarıda birazdan görüşürüz. Gerçekten söyledikleri gibi Whataburger'da inanılmaz büyüktü. Tek ele sığmıyor. Hamburgerleri çok güzeldi. Fiyat performansı beğendim. Ketçapları harikaydı. Onun dışında söyleyecek bir şeyim, kesinlikle gelip mutlaka burayı denemenizi isterim. Texas'a gelip Whataburger yemeden kesinlikle ayrılmayın. Son durağımıza gidiyoruz. Son durak sürpriz ve şaşırtıcı bir yer olacak. Orada görüşürüz. Hoşçakalın.
Ve son durağımız sizin de İstanbul'dan bildiğiniz ve restoranına gidebildiğiniz, İstanbul'da bulduğunuz fakat Austin'den çıkan, Texas'tan çıkan dünyaca ünlü bir marka. Nereye geldik? Hemen göstereyim. Schlotzsky's'e geldik arkadaşlar. Buranın çok enteresan bir hikayesi var. bin dokuz yüz yetmiş birde Austin'de South Congress'te, yani size çektiğim bir video vardı. Austin'deki şehir yaşam merkezi. Orada bulabilirsiniz South Congress Caddesi'ni. Orada bir karı koca bir mağaza açıyorlar ve bu mağazada tek bir menü oluyor. üç et, peynir, marul, domates, zeytin ve sıcak. Taze yapılmış ekşi mayalı ekmek üzerinde servis edilen sosla doldurulmuş sekiz inçlik dev bir mufuletta tanıtımı yaparak kısa sürede ünlü hale geliyorlar. Ve şu anda Amerika'da üç yüz otuz sekiz tane şubeleri var. Azerbaycan'da var, Türkiye'de var, Güney Afrika'da var, Antalya, İstanbul'da var. Yani her yerde var şu anda. Çok dünyaca ünlü bir marka haline geldi. Şimdi içeri giriyoruz. Buradan bir sandviç yiyoruz ve ondan sonra size yorumunu yapıyorum. Ve bu, bu videomuzun son lokasyonu. İçeride video ile ilgili konuşmaya devam ediyorum. Görüşürüz, hoşçakalın. Giant size. Oh, sorry, okay. Yes, no problem. I wanna try. Yes, I'm sure. Giant size deneyeceğiz. Bakalım ne kadar büyük göreceğiz. Çok açım. üç tane antrenman videosu çektim kanalım için. Ayrıca egzersiz yoluna bakabilirsiniz. Şimdi birazdan sandviçimiz geliyor. Şimdi size nasıl sipariş vermeniz gerektiğini anlatacaklar.
Hello, I'm Joseph. I'm a manager at Schlotzsky's, and I'll be giving you a real good tour. To start with, all of our bread is fresh, baked every single day, and we toast it at night. So we guarantee you a hundred percent. Now, we do have our wonderful sandwiches. Now, we do have something for newcomers called a pick two. You get have a sandwich with have a salad or a soup or have a pizza. So you could try different things at the same time in only one very low price. So the other things we do make freshly every day, it's Cinnabons. These Cinnabons only last twenty-four hours and they are most delicious. And don't forget our cookies, our chocolate chip cookies, sugar cookies, macadamia, and we got our oatmeal cookies. And we are made out of freshness at all times, a hundred percent. See you soon. Come, I'll see you guys. Bye. I love it. I saw the whole thing. It's, Istanbul is so beautiful.
Yeah.
Its culture, the, the, the food, the places, the, the ports.
Yes.
Oh my God.
We live like five minutes far from that scene. Yeah, it's pleasure to meet with you.
I'm honored. Are you kidding me?
Yeah, me too.
I'm honored. I would have taken care of you over here better.
Me too. Yes, me too. Thank you so much.
You guys have a blessing one. Have a blessing.
You too, thank you.
Bundan yıllar önce Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisi vardı. Ben üniversitede okuyordum. O zamanlar biraz merak salmıştım. Orada bir iki bölümde seslendirmeli olarak oynamıştım. Burada şimdi izlediğiniz mağaza müdürü de dedi ki ya ben Türk'üm deyince o dedi ki ben bir dizi izliyorum dedi. İzledim bitirdim eşimle en sevdiğimiz dizi dedi. Fatma Gül'ün Suçu Ne dedi. Ben de böyle böyle ben burada oynadım, şu bölümde oynadım, şu sahnelerde oynadım deyince çok mutlu oldu. Resim çektik de eşine falan gönderdi. Neyse yemeğimiz geldi. Arkadaşlar bu sandviç sekiz inçlik bildiğiniz motor tekeri kadar <laughs> neredeyse çok büyük. Eşim çorba söyledi. Tarçınlı roll söyledi, cinnamon. Salata söyledi. Ben de sandviç söyledim. Şimdi sandviçimizi yiyeceğiz ve ondan sonra yorum yapacağız. Bunları da kurabiye, bir sürü kurabiye ve brownie de bize hediye etti sağ olsun. İnanılmaz. Yani yemek kötü olamaz. Burada yemek imkansız kötü olamaz. Ne olursa olsun içine zehir bile koymuş olsalar bu kadar güler yüzlülük, bu kadar sevecenlik, cana yakınlık her şeyden daha önemli ama tabii ki de yemekleri çok lezzetli. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Afiyet olsun. Gerçekten yemeğin yanı sıra müdür Joseph'in bize verdiği ikramlar, güzel arkadaşlık ve çalışanların da aynı şekilde güler yüzlülüğü harikaydı. Çok teşekkür ederim buradan kendisine ve çalışma arkadaşlarına. Videonun sonuna geldik. Schlotzsky'ye kesinlikle aç gelin. Müdürün anlattığı gibi inanılmaz taze, inanılmaz lezzetli ve gerçekten kocaman ama küçük size'ları da var. Ben giant size aldım. Hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve görmek istediğiniz tarzda videoları aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Favorimi soracak olursanız burası ama hepsini mi beğendim? Kesinlikle hepsini beğendim. Lezzet anlamında burası bir tık daha öndeydi. Hani diyeceksiniz ki şimdi gördüklerinizden dolayı bunu söylüyorum zannedeceksiniz ama değil, kesinlikle buranın lezzeti daha farklıydı. Ama hepsi çok güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve güzel Austin'den herkese çok selamlar. Hoşça kalın.